Merhabalar, hoş geldiniz. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine sorayım, gününüz umarım iyi geçmiştir. Evet, şimdi sabah bu konuyla ilgili açılım yaptık. Her zaman olduğu gibi bunu özellikle söylüyorum, birbiriyle bağlantılı. Ve bu akşam zihninden sizinle ilgili neler geçmiş? Sabah gerçekten çok çok güzel anlattı bize, söyledi. Enerjileri açıktı, bazen kapatıyor. Çok güzeldi. Bakalım akşam enerjilerinde ne diyecek ve ta, e, ne yapacak bu kişi, nasıl bir yol izleyecek, onunla ilgili de kartlar alacağım. Sabah almamıştık, akşam alacağımı söylemiştim. Önce tabii ki ne zaman denk gelirseniz bu videoya tıkladınız, girdiniz. Nasılsın diyelim, hangi enerjilerdesin? Alev destemi aldım. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Şans kartı, yıldız kartıyla başladı. Hadi bakalım. Tabiat. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Hmm. Bir bağımlılıktan kopmak istiyor bu kişi. Zarar veren bir durumdan kopmak istiyor. Bununla ilgili havadis, bir haber konusu var. Haber bekliyor ya da bir yere haber göndermek istiyor. Hani şimdi evet, birazdan yorumlayayım. Zaman, düşmanlık. Ben <laughs> şöyle aldım. Bir şeyin zamanı gelmiş. Bir bağımlılıktan kurtulmanın zamanı gelmiş. Alışkanlığı var ise ondan kurtulmanın zamanı gelmiş. Ve bu konu, yani şöyle bir haber bekliyor. Bu haberden sonra sanki bu olaydan azat olacak. Ve zaman en büyük düşman olmuş. Bunu ertelemiş. Aslında yani bu sorunu daha önceden çözmesi gerekirmiş. Zaman aleyhine işlemiş. Fakat şu anda diyor ki zamanı geldi. Benim ilk aldığım enerji. Fakat şu düşmanlığa, kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike, merak. Düşmanlıktan neyle ilgili? Aşkla ilgili. <laughs> Ya ben burada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu kişi şöyle de düşünüyor. Yani burada haber beklediği birisi var. Ya da haberleşmek istediği, şuradan bağımı kopardım dese de koparamadığı birisinden bahsediyoruz. Yani biraz o enerjiyi de aldım. Dediğim gibi biraz önce farklı bağımlılık var, ondan da bahsediyor olabilir ama haber kartı, havadis kartıyla Bakın tekrar söyleyeceğim. İki şekilde buraya alabilirim. Ya haber göndermek istediği birisi var. Elinde bakın kuş var. Yani ben bir bağımlılıktan kurtuldum. Artık bu durum bana zarar verdi. Muhtemelen aşkla ilgili bir bağımlılık veya bir kişiden vazgeçememe. Bunun, bunun artık şansımın yaver gideceğine inanıyorum deyip böyle bir durumdan bahsediyor. İkincisi, ikincisi bu yine aşkla ilgili duygusal olarak bağımlı olduğu birisi var. Bu kişiyle ilgili e, zamanla şöyle söyleyeyim, büyük arasında bu kişinin, aklınızdaki kişinin arasında düşmanlıklar, bu muhtemelen siz de olabilirsiniz, sizsinizdir arkadaşlar. Düşmanlıklar yaşanmış, kırıcı sözler e, söylenmiş. Fakat şu an ne olursa olsun geçmişi bırakıyorum, ben senden kopamıyorum, tekrardan bir şans istiyorum diyen e, ve karşı tarafı çok merak eden birisinin enerjisini aldım. Bakalım sizinle ilgili çok merak ettim yine. Anlık enerji. Ertelemek. En büyük hastalık aslında ertelemek. Hakikat. Düşünmek. Çaresizlik. Ve son kartımız. Ayrılık. Biraz aranızdaki durum şu da geldi arkadaşlar. Hasret. <laughs> Ay. Yani sana hasretim diyor. Ama çaresizim de diyor. Yo, bu durumu çok düşünüyorum. Haber göndermek istediği kişi muhtemelen sizsiniz. Size haber göndermek istiyor. Bir aranızda engel başka birisi varsa ben o bağımlılıktan koptum deyip haber göndermek. Yani artık gerçekleri bilmen gerekir. Fakat burada geç kalmış sanki bu kişi. Biraz o hissiyat var. Siz artık ondan uzaklaşmışsınız. Geç kalmışsınız da bunu artık yapmanın da bir faydası yokmuş gibi bir e, dramatik bir durum içine de giriyor bu kişi. Çünkü ertelemiş. Zamanında o şansı yakalayamamış ya da şu an eğer engelleriniz büyükse arkadaşlar, bu durumu nasıl, evet arada bir e, zaman kaybetme durumu var. Zamandan kaynaklı artık küs, yani müdahale edilememiş bu duruma. Hani pişmiş aşa su katmak ne alaka diyebilirsiniz ama artık bir şeyin tadı kaçmış sanki. Bu durumu çok düşünüyor. Haber göndermek istiyor. Haber göndersem mi göndermesem mi? Fakat özlem de ağır basıyor. Sizi çok merak ediyor. Aşk da istiyor. Şurada bir çaresi. Buna da bir kart alalım arkadaşlar. Anlık enerji biraz detaylı geldi. Zaman sanki zamandan kaynaklı. Öfke ve salıverme. Biraz içsel kararsızlığı da var. Çünkü arada büyük orada bir görmüştük. Düşmanlık yaşandıysa, ağır bir şekilde ayrılık yaşadıysanız, aranızda ağır bir sorun var ise bundan kaynaklı acabaları var, kararsızlıkları var.
Bitirmesi istediği bir konu var ise bu konuyla ilgili söylemek istiyor ama bu konuda da kararsız olma ihtimali yüksek. Çok karışık geldi. Sabah çok netti enerjiler. Akşam kafa karışmış yine bu kişinin. Güç. Fiziksel manevi gücü. Bakın burada bir özel dişil enerjiyseniz onun üzerinde etkiniz, gücünüz çok fazla. Şimdi bakın kartlar dönüyor. Fikirleri çok değişiyor bu kişinin. Sabah çok berraktı. Çok netti. Yani enerji aktı, öyle <laughs> söyleyebilirim. Bakalım. Biraz anlık enerjide kafa karışıklığı var. Zihninden geçenler. Bu akşam. Sihirbaz. Kule. Ölüm. Ay ters koydum. Ben ters okumuyorum arkadaşlar kartları. Değnek uşağı. Enerjiler ağır zaten. Yine özlem. <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten bir bitiş vardı ise, bitişe gidildiyse, yani çok gelgitleri var akşam. Sabah daha netti dediğim gibi. Biraz moral, demoralize olma durumu var. Burçları söyleyeyim. Akrep net olarak burada arkadaşlar. En net akrep var burada, onu söyleyebilirim. Geri planda yay burcu, geri planda yengeç var. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bakın plan program yapıyor. Yani diyor böyle iyi düşünmem gerekir diyor. İstiyorum ama diyor zihninde plan yapıyor. Hangi yoldan gitsem? Hangi yolu seçsem? Nasıl bir işte eylemde bulunsam? Çünkü burada ağır bir bitiş var belli ki. Ağır bir sorun var. Bakın ölüm kartı ve kule kartı yan yana geldi. Yani şöyle tekrar söyleyeceğim. Diğer kişiler var ise, engelleriniz çok çok büyük ise onu siz bilirsiniz arkadaşlar. Diğer kişi evlidir. Açık söyleyeyim. Çoluk çocuğu vardır. Sizin hayatınızda siz belki de o durumdasınızdır karşılıklı. Veya hani farklılıklar dediğimiz durumlar vardır ya, toplumun onaylamadığı ilişki tipleri. Burada ağır engellerden bahsediyor. Nasıl olsa biter modu var. Gerçeklerle de yüzleşmem gerekir. Aramızdaki durum nasıl olsa biter. Biraz olumsuz düşünüyor ama aynı çenede bakın el negatife odaklanmış biraz. Biter modunda. Engellere, hani diyorum ya bardağın boş tarafı. Sabahın tam tersi gibi ilk verdiği enerji. Fakat ilk kart da güzel geldi aslında. Büyücü. Ne olursa olsun yine diyor bakın büyücü kartıyla. Evet bir takım ertelemezsem diyor. Doğru düzgün bir plan yaparsam. Hayır diyor şurada evet bunlar düşündürüyor beni. Düşündürüyor.
Bir bitiş yaşandıysa o bitişi tekrar geri çevirebilir miyim? Ya da şöyle bir umutsuz eninde sonunda biter modu. Fakat ne olursa olsun küçük de olsa bir adım atmak istiyorum diyor. Yani bu konunun üzerine gitmek istiyorum çünkü büyük bir özlem var. Seni çok özlüyorum. Seninle olan geçmişimi çok özlüyorum. Seninle olan masumiyeti çok özlüyorum diyen birisi var. Yine de diğer desteğini alacağız ama şunlara birer kart alayım. Kule. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Birincisi, şimdi biraz önce söyledim ya, diğer kişi var ise net olarak söylediğim şekilde bağı olan birisi var ise ondan kaynaklı nasıl olsa biter var. Yani bir imparatoriçe engelinden, bir anne engelinden bahsetti. Nasıl olsa biter formatı var. Veya öyle bir durum yok diyorsanız, bizim üçüncü kişiler net olarak hayatımızda yok diyorsanız, özellikle kadın izleyicilerimiz için, dişil arkadaşlarım için sizin enerjiniz çok yüksek, çok baskın. Siz artık dört dörtlüksünüz. Sizin enerjinizin karşısında artık duramayacağını düşünen, gerçeklerle yüzleşen birisinden bahsedebiliriz. Bakın kulenin şeyi bu. Şeyde ise ölüm kartının üstüne verdiği kartta ise şu var. Evet, böyle bir durum imparatoriçe var ise en iyisi uzaklaşmak. Zaten biter. Zaten güvenli limanda kalmak en iyisi modu var. Üçüncü kişilerin olduğu ilişki tipleri için. Değilse burada bitme, uzak mesafe ise biraz sıkıntıdır arkadaşlar. Ülkeler arası, şehirler arası hani bunu devam ettirmek zor. Bundan da bahsediyor. E, fakat e, şöyle bir şey de var dedim ya, ikinci tipte sizin enerjiniz çok güçlüdür. Diğer kişiler yoktur. Burayı lütfen sardırmayın. Sonra e, şöyle değişik farklı yorumlar yapıyorsunuz. E, diğer enerji yoksa sizin enerjiniz çok güçlü e, ve siz artık kendinize geldiniz. Bu enerjiden çıktınız. Hani ayrılık enerjisinden çıktınız. Kendinizi toparladınız. Ondan artık uzaklaştınız. Ve bir daha döndüremezsem korkusu var burada. Umarım anlatabilmişimdir. Bir bekleme durumu var yine de. Bekleyip görmek. Sizin enerjinizi takip ediyor bu kişi sanki. Onun hani durumların, bu aranızdaki sorunun çözümünün sizde olduğunu biraz düşünüyor. Devam edelim. Zihninden geçenler belli yani. Kupa yedilisi. Güzel. <laughs> Hemen gösterelim. İmparatoriçe ve bir kutlama, bir yuva kurmak. Kır düğünü <laughs> ne derseniz, değnek dörtlüsü geldi. Çatı kurmak. Beraber aynı çatıda kalmak, aynı yaşamı devam ettirmek, beraber yaşlanmak belki de. Yaşlanmak demeyelim artık, yaş almak diyoruz değil mi?
Ay <laughs> arkadaşlar bakın buraya değnek dokuzlusu. Ay merkeze bir kart daha attı, ne diyeyim. Ve kupa sekizlisi, bunu hatırladınız mı? Ya bu kişi gerçekten kafası çok karışık. Akşam çok karışmış arkadaşlar. Evet sizin e, ben buraya kart almadım mı? Aslında bu kart buraya gelmişti. Ben nedense burayı tercih ettim. Bunda bir sebep vardır. Bu da bakın üstünü örten kart. Asıl sebebi söylüyor. Buraya bir kart daha alalım. Evet. Yine plan. <laughs> Planlar çok bu kişide arkadaşlar. Kafası, ay burada değil, demin gelmişti. Nerede görmüştük? Ha, şunu karıştırdık ya. Yani plan program yapıyorum dedi. Yani planlarım var. Sabah mı gelmişti acaba? Şimdi buradaki e, yani baskın burç yok. Ama hani yine de merak edenler için söyleyeyim. Geri planda balık var e, bu sırada. E, işte geri planda yengeç var. Geri planda koç var. Geri planda terazi var. Yay var. Hani çok burçlara bu açılımda odaklanmayın bence. Şunu en son açacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Kafam çok karışıyor diyor. Düşünüyorum. Şuradaki kule ve ölüm kartını verdi ya. Biter diyor. Zaten bir bitiş oldu. Bu bitişi geriye döndürmek imkansız. Evet, karşımda bir imparatoriçe var. Karşımda dimdik duran bir imparator var ya da yani onun enerjisi, onun gerçeği ile yüzleşebilir miyim? O kadar cesaretim var mı? Biraz korkudan da bahsediyor. Burada sessiz mi kalsam acaba diye düşünüyor. Tepkisiz mi kalsam? Ölü taklidi yapan birisi var. Hani net bir, kesin bir cevap bekliyorsanız kafa karışıklığından kaynaklı zihninden bu da geçiyor. Acaba ölü taklidi mi yapsam? Ben burada şeyi de aldım. Hatta buraya bir kart daha alacağım. İmparatoriçe de sessizlikte olabilir arkadaşlar. İmparatoriçe, evet. Yani İmparatoriçe artık o kadar hayranlık dolu ki İmparatoriçe'ye bakın, hayranlık kartı ve İmparatoriçe bir arada geldi. Dört dörtlük ama ben yetebilir miyim? Ve artık az önce söylemiştim, e, siz sizden bahsediyoruz. Bazı konuları aşmışsınız. Bu olayın etkisinden büyük oranda çıkmışsınız. Ve artık tepki de vermiyorsunuz belki de. Bu durumu düşünüyor. Yoğun bir hayranlık var ve biraz önce ne almıştık buraya? Sizinle kutlama yapmak, düğün dernek, aile olmak. Bundan bahsediyor ve bahsediyor. Fakat altına kılıç sekizlisini verdi. Pardon, kılıç dokuzlusu bu. Aslında kılıç sekizlisi gibi çizilmiş arkadaşlar.
Yani kılıç sekizlisine benzer bir çizimi var. Yani ellerim kollarım bağlı. Elimi kolumu bağlıyor. İstiyorum ama elim kolum bağlı. Ön yargılar. Size yanlış yaptıysa onunla yüzleşiyor. Geç kaldıysa onunla yüzleşiyor. Sizin enerjiniz bu kişiyi çekingen hale getiriyor. Çekimser hale getiriyor. Bir taraftan da ben şöyle algılıyorum. Biraz önce söyledim, net diğer kişi var ise söyledim, evlidir, çoluğu vardır, çocuğu vardır, sizde öyledir veya sevgili, ya illaki resmi bir bağ olmak durumunda değil. Bundan kaynaklı elimiz kolumuz bağlıdır. Ama ben sizin artık tavrınızın değiştiğini düşünüyorum. Ondan kaynaklı bir eli kolu bağlı olma durumu var. Asıl sebebi şurada, bunu öğreneceğiz. Ve biraz bu kişi şöyle bir düşünce içine giriyor. Yani geride mi dursam? Zaten bu adım atmayı istiyor fakat engel var ise, aslında engelleri kaldırmayı sosyal medya engel olanlar soruyor. Çok istiyor fakat yani ben zayıfım, ben bir prensim, karşımda imparatoriçe var. Acaba bu yetebilir miyim? Acaba yeterli gelir mi deyip biraz daha geride mi dursam diyen bir enerji var açıkçası burada ve bakın çok özlüyor fakat duygularım varken gitsem mi? Artık bu konu ben benimle karşı taraf olmaz mı modu var. Şuna bakalım, asıl sebep dedik arkadaşlar. Ya burada elini kolunu bağlayan durum yoğun arzu tutkudan bahsetti. Hayır diyor. Yani o kişi çok istiyor arkadaşlar. O kişi çok istiyor. Çok tezat vardı. Yoğun bir yeni başlangıç istiyor. Fakat siz sanki o tarzda değilsiniz. Çok heyecan duyuyor. Sanki siz hani oralı değil deriz ya, oralı değilsiniz. Evet. Çok net. Bakın tekrar söyleyeceğim. Sizden kaynaklı ya da diğer enerji varsa bir tılsım kralı ya da kraliçesinden kaynaklı. Elini kolunu bağlayan sebep. Çok net. Evet. O yüzden zor. Acaba biraz mesafe mi koysam diyor. Son destemizde biraz daha zaten soracağım ne yapar diye arkadaşlar. Akşam biraz kafası çorba olmuş demeyeceğim ama umutsuzluk gark olmuş derler ya <laughs> öyle. İmparator. Hayır diyor bakın. Biraz deştiğimiz zaman zihnine. Değnek üçlüsü. Değnek kralı. Yine tılsım dokuzlusu ve tılsım dörtlüsü. Çok acı çeken birisi var. Acının dibinde. Bakın aynı kartı verdi yine.
Yani burada şundan bahsediyor arkadaşlar. Ben çok pozitif aldım. Bu kişi kendini sabah güzel çıkmış da gaza getiriyor. Ne olursa olsun diyor burada. Zihninde şöyle bir şekillenme oluşuyor. Son güncel enerjilerle. Evet diyor, ben ne olursa olsun, karşımda kim olursa olsun seninle gelecek istiyorum. Ee, sana baktığım zaman sana hayran oluyorum. Seni, seninle bir düzen istiyorum. Hem de herkesin hayranlık uyandıracağı bir düzen istiyorum. Yani siz onu, sizin enerjiniz evet çok güçlü gelse de hayır diyor, ben de bir imparatorum diyor. İstersem imparator gücümü büyücü de vermişti. Kafamı karıştırmaya ne gerek var diyor. Ben e, potansiyelim yüksek diyor. Ben tamam dersem o olur diyor. O mesele tamamdır diyor. Seni asla kaybetmek istemiyorum. Hiçbir şeyi kaybetmek istemiyorum. Seni de kaybetmek istemiyorum. Ben burada cimrilik olarak almadım. Seni kaybetmek istemiyorum. Sana hayranım. Evet, para sıkıntısı yaşayanlar vardır ama seninle bir gelecek planım var dedi. Ve bunun için de elimi taşın altına koyup eyleme geçeceğim dedi. Aslan, Koç, çok güçlü enerjiler var burada. Geri planda Başak enerjisi, Oğlak ve evet Koç enerjisi geri planda değil zaten geldi. Şu da olabilir arkadaşlar. Eğer bir rakibi varsa sizin hayatınızda bunu değnek kraliçesi gibi de alabilirsiniz. Diğer kişi var ise diğer kişiden kaynaklı böyle bir demoralize olmuştur. Fakat her şeye rağmen seni kaybetmek istemiyorum dedi. Çok güzel dedi bence. Şimdi bakalım zihninden bunlar geçiyor. Geçenler aslında söylemiyor. Kendi zihni konuşuyor. Bakalım uygulama potu soralım mı? Tavsiye gibi mi alalım? Soralım. Tabii ki bunlar arkadaşlar değişken. Bir daha bu enerjileri ben neredeyse haftada bir güncelliyorum bu konuyu özellikle. Bakalım ne yapar yakın süreçte. Yine ikiye ayırdım. Diğer kişinin olmadığı ilişki tipi, net olarak aranızda diğer yani üçüncü kişinin olduğu ilişki tiplerinde. Size tavsiye birer tane. Bu açılımda konuşturma destesinden almayacağım. Of, acı var. Hazır mısınız? Yakın süreçte dediğim gibi güncelliyorum bu enerjiyi. Ne yaparmış? Yelkenli. Of, yılan. Ve yani arkadaşlar bir yılan var ya arada. E, ay ters tutmuşum bir de bunu. Yani hasat mevsimi geldi. Sana doğru yol almak istiyorum. Arada düşmanlar var diyor. Aramızda düşmanlık var diyor. Şurada düşmanlık kartı gelmişti. Yani e, mesafe varsa mesafeyi aşmak istiyor. Ara, ilişkinizle ilgili bir yol almak istiyor. Ektiklerinizi biçmek istiyor. Ben bir taraftan maddi sorun da var burada. Yani hasat maddiyata dayalı. Maddiyat düşman diyenler de var. Fakat net bir düşman var. Tarotlardan kıyamıyorum biliyorsunuz, bu şekilde bitiremiyorum. O düşman neymiş? İlerlemesinin önünde. Rakiplermiş. Başka kişiler. Hani partner olarak yoktur ama aranızda ikili bir ilişki tipi olsa da büyük engeller vardır. Para engeli vardır, aile engeli vardır, uzaklık engeli vardır. E işte kültür farkı, eğitim farkı değil mi? İnsanlar sudan sebepleri bazen e, kocaman sorunlara dönüştürebiliyorlar. Yani mücadele gerektiriyor diyor. Biraz da tembel. Onu da söyleyeyim. Siz <laughs> ay, yani ne diyeyim, sağ, özgürlük ben de bırakıyorum diyorsunuz sanki ya. O bağdan kurtuluyorum. Asıl ben kurtuluyorum. O diyor ya, asıl ben kurtuluyorum senden diyorsunuz. Artık kendime sadık olacağım. Kendi hayallerime sadık olacağım modunda bir enerji var. Öyle de yapın bence. Yani evet. Bu tarafla ilgili yani diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinde ne yapar yakın süreçte? Ay, her tarafta da bir engel var. <laughs> Şimdi burada ruh eşimsin sen benim diyor. Diğer yarımsın diyor. Ancak diyor yine bakın aynı enerji, labirentte kayboluyorum diyor. Başkaları önüme çıkıyor diyor. Engel, bu zaten burada engel şey normal. Siz bekliyorsunuz ama diyor. Aman sen bekliyorsun ama diyor, pardon. Önümde sen benim ruh eşimsin, bundan şüphen olmasın. Önümde engeller var diyor. Bak beni kaybetme diyor. Burada biraz ben sabah da aldım. Ego var. Kendine çok güvenen birisi var. Ben çok yakışıklıyım, güzelim, kaslıyım ya da fiziğim düzgün diyen birisi var. Kendini göstermeye çalışacak birisi var. Yani sizde engel var ise takılma o engellere, her şeye rağmen bak beni gör diyen, artık onu umursamıyorsanız birisi var. Yani size <laughs> tavsiye, ay, gül, elinize gülünüz, romantik romantik bekliyorsunuz. Şimdi karşı taraftan bir şeyler bekliyorsunuz ya da bekleyin. Keyfinizi de bozmayın. Zaten burada bir para kraliçesi formatında birisi vardır. Olgun, artık o kişiyle ilgili tecrübe sahibi olmuş, nasıl davranacağını bilen. Böyle evet bir teklif gelirse gülüm ya da burada bir başkasından da bir gül almış birisinden. Evet aslında benim e, tek e, şeyim sen değilsin, talibim sen değilsin. Zaten belki de sizin hayatınızda birisi var. Ben romantizm yeterince yaşıyorum ama sana da bakıyorum diyen bir ruh halindesiniz. Keyfinizi bozmayın modunu aldım ben. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.